Herkese selamlar. yüz bir serisinde bugün sizlere Thresh'i anlatıyor olacağım. Thresh iyi oynandığı takdirde oyunu taşıyabilecek güçlü bir destek. O zaman kabiliyetleri bir göz atalım. Resimde de gördüğünüz gibi Azim'den Heal'ın cesaretini açacak şekilde on sekiz puan, Maharetten ise on iki puan veriyoruz. Bir de rünlere bakalım. Rünlerde kırmızıların hepsi saldırı gücü, sarıların üç tanesi zırh, üç tanesi can, üç tanesi seviye başına artan can, mavilerin hepsi büyü direnci, büyüklerin hepsi zırh. Aldığımız saldırı gücü ürünleri Thresh'in E yeteneğinin pasifini önemli oranda güçlendirecek. Bu sayede rakibi düz vuruşlarımıza daha rahat dürtebiliriz. Eğer alt koridorda büyü hasarı veren bir şampiyon yoksa mavileri seviye başına artan büyü direnci alın. Sıra yetenek setimizde. Açmamız gereken yetenekler sırasıyla E, Q ve W. Geliştirme sıramız ise E'mizi üçüncü seviye yaptıktan sonra Q'yu, ardından W'yu geliştiriyoruz. E'yi üçüncü seviyede bırakmamızın sebebi koridorda oldukça güçlü bir yetenek olması. Ancak E'ye üçten fazla seviye verdiğimizde Q ve W'nin bekleme süreleri bir hayli uzun oluyor. E'yi birinci seviyede bıraktığımızda ise koridorda güçsüz kalıyoruz. Bir de eşya setimize bakalım. Keşif taşını aldıktan sonra direkt gezgin çizmelerine yönelin. Bu sayede haritada daha fazla dolaşabilecek, aynı zamanda rakiple aranızdaki mesafeyi daha kolay kapatabileceksiniz. Eğer rakipte Morgana'nın W'su, Zyra'nın bitkileri gibi gezgin çizmenizin özel pasifini kolay bir şekilde bozacak yetenekler varsa Atiklik çizmesi veya Ionia çizmelerini alın. Keşif taşınızı Yakup keşif taşı yaptıktan sonra yedi nokta bir yamasının en güçlü iki işlevsel eşyasını alın. Yani kefaret ve demir solari. Eğer rakipte ani hasar yüksekse demir solariyi, takım savaşları güçlü ise kefareti tercih edin. Geri kalan eşyaları tanklaşacak şekilde tercih edin. Hangi eşyaları alacağınız sizin stratejinize kalmış. Şimdi de Thresh oynarken bilmemiz gereken birkaç ayrıntıdan bahsedelim. Birinci seviyede E yeteneğinizle ilk minyon dalgasını hızlıca ittirmeye çalışın. İkinci seviyeye olmaya yakın taraf sizseniz, olmaya yakın bir zamanda rakibin üstüne koşmaya başlayın. Nişancınız dokuzuncu minyonu alıp ikinci seviye olduğunuzda rakibin ensesine yapışın. Ya ölecekler ya da sihirdar büyüsünü kullanmak zorunda kalacaklar. Eğer koridoru itip ikinci seviye olacak tarafın siz olacağından eminseniz sihirdar büyünüzü tutuştur olarak seçin. Ancak ikinci seviye olacak kadar ittiremiyorsanız fazla zorlamayın. Koridorda rakibe yerli yersiz Q denemekten kaçının. Q yeteneğiniz bekleme süresinde olduğu her saniye güçsüzsünüz. Bu yeteneğinizi doğru ve kritik anlarda atmaya özen gösterin. Başka bir koridora roam atmak istiyorsanız öncelikle kendi koridorunuzun itili olduğundan ve nişancınız için yeterli görüş olduğundan emin olun. Aksi takdirde kendi nişancınızı zor durumda bırakmış olursunuz. Q yeteneğinizi daha kolay tutturabilmek için rakibinize yaklaşın. E veya ulti ile rakibinizi yavaşlattıktan sonra Q yetenek atışını gerçekleştirin. Eğer rakibin dash yeteneği veya sıçrası varsa bunları atabilecekleri pozisyona Q atın.
Rakibe E veya ulti atacak kadar yaklaşamıyorsanız başka bir rakibe koşuyormuş gibi yapıp Q yeteneğinizi asıl hedefinize atın. Bu taktik özellikle koridor aşamasında şaşırtmak için etkili bir taktik. Totem görüşünüz yoksa ve baskın yiyeceğinizi düşünüyorsanız nişancınızın birkaç adım arkasında durun. Baskın yediğiniz an W ile nişancınızı güvenli bir şekilde arkaya götürün. Savaş esnasında W yeteneğini kalkan vermekten çok pozisyon dışı kalmış veya çok içeride kalmış arkadaşlarınızı kurtarmak için kullanın. Takım savaşlarında rakibin üstüne koşmaktan çok kendi taşıyıcılarınızı korumaya özen gösterin. Thresh en iyi peel atan destek şampiyonlarından bir tanesidir. E yeteneğiniz Tristana'nın W'su, Leona'nın E'si, Wukong'un E'si gibi mesafe kapatmaya yarayan yetenekleri durdurabilir. Rakibin bu yeteneklerini kullanacağını düşünüyorsanız doğru pozisyon alıp yeteneğinizi hazırda bekletin. Bu yeteneğiniz fazla hızlı çalışmadığından dolayı rakip harekete geçtiği an kullanın. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki yüz bir videomuzda hangi şampiyonu görmek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu öğretici bulduysanız kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.